Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba. Bir sosyal medya paylaşımı yapmıştım. Bu paylaşımda da sizlere soru sormuştum. Demiştim ki bu otomobili çekmemi ister misiniz diye. Sizden o kadar çok mesaj geldi ki abi lütfen çek diye. Ben de soluğu C E S'te Las Vegas'ta hemen bu otomobilin önünde aldım arkadaşlar. Dodge markasının önündeyim. Yani ülkemizde çok fazla görmediğimiz, çok güçlü bir bağı olmamasına rağmen aslında birçok insanın aa o otomobil Dodge muydu, o otomobilin markası bu muydu gibi bazı filmlerden vesaire hatırladığınız kareler olabilir. Gerçekten tam bir Amerikan otomobiliydi. Bu zamana kadarki algısından biraz bahsedeyim. Çok güçlü, gerçekten çok güçlü bir otomobildi Dodge. Dodge Charger'dan bahsediyorum. Bu arada modelin adı da Charger'dı. Biliyorsunuz şimdi elektrikli otomobilleri şarj ediyoruz ama Dodge Charger'ın elektrikle uzaktan yakından bir alakası yoktu arkadaşlar. Tabii ki sahip olduğu teknolojiler var. Kendi motorunda, içten yanmalı motorunda elektrikle alakalı tabii ki önemli kısımlar vardı. Ama tamamen elektrikli bir model değildi. Şimdi Dodge Charger Daytona tabii ki elektrikli oldu. Bu gidişattan o da nasibini aldı. Şu anda yanımda konsept bir otomobili görüyorsunuz. İlk defa karşılaştığımı söylemek istiyorum. Ve bazı bilgiler aldım, bazı söylentiler de var. Az önce hanımefendiden almış olduğum bazı bilgiler vardı. Bu bilgiler arasında otomobilin sekiz yüz volt mimarisiyle şarj olacağı şeklindeydi. sekiz yüz volt mimarisi gerçekten çok hızlı. Yani bu aslında en çok sorulan sorulardan birisini yanıtlıyor. Neydi o? Elektrikli otomobiller işte ne kadar hızlı şarj olabilir? O şarjla ben ne kadar uzun süre gidebilirim? O nedenle sekiz yüz volt mimarisi şu anda piyasada bulunan birçok premium modelden çok çok daha ileride bir teknoloji arkadaşlar. O teknolojiler arasında da Lucid gerçekten çok başarılı. Onların da dokuz yüz volt mimarisine sahip olan bazı teknolojiler olduğunu da söylemiş olalım. Şimdi birazcık tasarıma bakalım. Aslında geleneksel tasarım e, burada korunuyor arkadaşlar. Gel Talha. Talha bizimle bu videoyu çekiyor. Eğildiğimiz zaman burada öndeki aydınlatma ünitesini görüyoruz. Otomobilin üzerinde bir logo yok. Logoyu da yine biz burada elektrikli olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen aşağıda bir e, hava kanalı var. Aydınlatma üniteleri gerçekten müthiş görünüyor ve aracımız çok çok geniş bir araç. Böyle yan tarafa geldiğimiz zaman yine jant tasarımı tamamen elektrikli olan otomobillerin jant tasarımlarından biraz farklı. Yani bunu nasıl söyleyebiliriz? Geleneksel tasarım kendini göstermeye devam ediyor. Hatta buradan gelirsen havalandırma kanalı hakkında şöyle bir bilgi de vermiş oluruz. Hatta sen orada dur Talha. Ben <laughs> elimi şuradan şöyle sokmuş olayım. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz bu kanal üzerinden ne oluyor? Çok yüksek hızda gittiği zaman hava buradan geliyor, buradan devam ediyor. Yani altından hem de otomobili biraz yere bastırmış oluyor da diyebiliriz. Yani spoiler'ın Öndeki olan hali de diyebiliriz. Tasarım detaylarında bu sefer e, aynaya bakalım. Aynanın fiber karbon bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki kapımız çok büyük. Tek kapı bir araç zaten ve kapının çerçevesi yok arkadaşlar. Şu an bu aracı ben açacağımızda zannetmiyorum. Hani denersem de zaten ah, açılıyor. Bir açmayı deneyeyim ama açılmadı. Olsun. Arka tarafta devam eden pencereyi görüyoruz. Bu tarafta hiçbir şey yok ama tasarım inanılmaz yani. Ve şimdi Dodge Charger ile alakalı bir şey daha söyleyeceğim size. Dodge Charger'a bindiğiniz zaman bir Amerikan otomobiline bindiğinizi etrafa hissettirebilmeniz için ne oluyordu? Acayip bir motor sesi geliyordu. Yani neredeyse o çok yüksek hacme sahip olan motoru, aynı zamanda çok silindirli motoru acayip bir gürültüyle çalışıyordu. Herkes oradan bir Dodge Charger'ın geçtiğini anlıyordu. Şimdi ne yapacağız? Elektrikli bir otomobil var ve ses çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi Dodge tarafı çok kısa bir video paylaştı. Orada sanal bir ses üretti. Yani Dodge Charger gelirken yine hey ben Dodge Charger'ım buradan geçiyorum diyor bize ama bunu dijital olarak söylüyor. Şimdi dilerseniz o sesle sizi baş başa bırakayım. Evet, dinlemiş olduğunuz ses tamamen dijital bir ses arkadaşlar ve Dodge Charger'dan bu ses çıkacak. Arka tarafa doğru gel geçelim. Arka tarafta yine öndeki yapıya benzer. Logomuzu yine burada görüyoruz arkadaşlar. Neredeyse hologram gibi. Tamamen uçtan uca bir aydınlatma ünitemiz var. Onun dışında yine bazı havalandırma kanallarımız burada mevcut arkadaşlar. Ve gerçekten çok iyi görünüyor. Otomobil gerçekten çok iyi görünüyor. Gel bir de şoför tarafından gösterelim. Şu anda da şoförün olduğu kısmı görüyorsunuz. Bu arada hani iç taraf biraz görünüyor. Bunu detay videolarda siz de izliyorsunuz. Arkadaşlar birincisi direksiyonumuzun üzerindeki haptic engine teknolojisine sahip olan birçok dokunmatik alan var. Bu dokunmatik alanda sol tarafta multimedya içeriği ya da işte bir çağrı geldiğinde veya sürüş modlarını değiştirmek için gerekli olan tuş takımını görüyoruz. Sağ tarafta da adaptif cruise kontrolü görebiliyoruz arkadaşlar. Power Shut butonu var. Power Shut butonuna tıkladığımızda bu otomobilin tabiri caizse roketlemesini bekliyoruz. Hemen sürücünün bir ekranı var. Yanında da bir konsol var arkadaşlar. Bu konsolun altında da yine fiziksel butonlarımız var. Vites kolumuz yine geleneksel vites kolumuza çok benziyor ve farklı farklı alanlar var. Ön koltuk bir yarışçı koltuğu. Arka tarafa geçtiğimizde yine arkadaki yolcuların çok rahat edebileceğini söyleyebiliriz. Yani tek kapı bir otomobilde rahat edilmesi pek mümkün değil ama arkadaki yolcular burada çok rahat edebilir. Onların da koltuk ısıtma ya da iklimlendirmeyi dijital olarak yönetebileceği tuş takımı var arkadaşlar. Orta taraftaki kolçak da gerçekten Çok çok iyi. Bu arada geriye kalan bagaj hacmi de hiç de fena değil. Kolçağın altında da yine aydınlatmalar var. Bu aydınlatmalar otomobilin her yerinde bizi karşılıyor ve çok başarılı. Arka tarafta maksimum iki kişi oturabiliyor. Otomobilin hemen şurada da şarj ünitesi var. Hani burada arka tarafta da görüyorsunuz şarj ünitesini. Çünkü sekiz yüz volt mimarisine sahip olduğu için en çok o öne çıkartılmaya çalışılmış. Hakikaten çok müthiş. Şurada hemen logomuzda görüyoruz. Dostlar, sizlerin talebini yerine getirmek istedim ve Dodge Charger Daytona'nın ilk karşılaşma anını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumunuzu bekliyorum. Bu otomobil nasıl? Ülkemize gelsin mi? Amerikalı otomobillerin ülkemize gelmesi konusunda bazı problemler var. Vergisel bazı problemler var. Ben bu videoyu çektiğimde umarım onlar da düzelir. Bu otomobili biz Türk topraklarında da görürüz. Hoşça kalın.